Başıboş hayvanlarımız, sokak hayvanlarımızın sağlıklı bir ekosistemde belli bir sayıda popülasyonda yaşamlarını sürdürmesi önem arz ediyor. Tabii belediyelerimiz bu anlamda üstlerine düşen görevleri yapmaya çalışıyorlar. Ancak ilin tamamını bir bütün alan olarak düşündüğümüzde belediye sınırları, köy sınırları bazen bu çalışmaları yürütmek zorlaşıyor. Bu nedenle İl Özel İdaremizden bir projeye başlatarak köy sınırları içinde bulunan sokak hayvanlarımızın da sağlıklı bir sayıda çoğalmaları ya da yaşamlarını devam ettirmeleri için kısırlaştırma çalışmalarına başladık. Hepsini kayıt altına alacağız inşallah. Hem kulak küpelerini takarak hem de kısırlaştırma çalışmaları için mobil sağlık ünitesi hayata geçirildi. Bir tane veteriner hekim bu anlamda istihdam edildi. Tarım İl Müdürlüğümüzden veteriner arkadaşlarımız desteklendi. Hayvan yakalamak için gerekli çalışanlarımızın istihdamı da tamamlandıktan sonra faaliyetlerine bugün itibariyle başlandı. İnşallah ilimizde sağlıklı bir çevrede sokak hayvanlarının, başıboş hayvanlarının popülasyonunun sınırlandırılması, bunların sağlıklı bir ortamda yaşamlarını sürdürmesi için bu faaliyetler yoğun bir şekilde haftada 6 gün istisnasız, kesintisiz olarak devam edecek. Kütahya'mıza inşallah hayırlı olur.
Kısırlaştırmadan sonra hayvanlarımızın ortalama bir hafta veya 10 gün boyunca rehabilitasyon süreci var tabii ki. Bazen 4 günde iyileşenleri erken salıyoruz. Ve genelde aldığımız yerlere tabii ki doğal olarak doğal yaşam yer alanlarına bırakıyoruz hayvanlarımızı. Ve bu bakım süresinde hem iğne ilaç olarak tedavileri hem de beslenme olarak bütün bakımları bize ait. Daha sonra iyileşen hayvanlarımızı aldığımız yerlere geri bırakıyoruz.
Aldınız, onu çevirdiniz.
Bir ameliyat hazırlığı ve sonrası kulak küpesi, kayıtları falan ortalama bir saat alıyor. Dişi hayvanlarda böyle, erkek hayvanlar tabii biraz daha erken biter.
Yani günde ortalama 8 tane yapman lazım senin.
Yaparız inşallah Sayın Valim.
8.
1000 köpek yılda 1000 köpek ameliyat etsek ki dişileri kısırlaştırıyoruz. Yani her köpeğin de 8 yavruladığını düşünürsek bir yılda 8.000 köpeğin üremesinin önüne geçmiş Çok ciddi bir rakam.
Tabii çok ciddi bir sorun. Bu köpek yakalama işinde bize destek olacaksınız.
İnşallah, inşallah.